Günaydın. Çalışan gazeteciler bizzat soruyorsunuz o zaman.
Evet, evet.
Kutlu olsun.
Değerli kaymakamım, saygıdeğer meslektaşlarım, basın mensupları arkadaşlarımız, malumunuz ben de gazeteciyim. Saygıdeğer Avcılar Kızılay Şube Başkanım ve değerli yönetim kurulu üyelerim, öncelikle yaptığımız bu davete icabet ettiğiniz için şükranlarımı sunuyorum. Evet, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü münasebetiyle böyle bir birlikteliği uzun zamandan beri düşünüyorduk ama bu sene nasip oldu. Yani burada yaptığımız faaliyetleri anlatmama gerek yok. Ama bir gerçeği itiraf etmeliyim ki değerli kaymakamımız Beylikdüzü'ne atandıktan sonra bizim buradaki çalışmalarımız yani mübalağasız iki katına çıktı. Teşekkür ediyorum. Ayrıca bugününüzü de bize paylaştığınız için de tekrar şükranlarımı sunuyorum. Efendim, hayırlı olsun gününüz, afiyet olsun efendim. Sağ olun.
Öncelikle 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü tebrik ediyorum. Sizler dört erkten birisiniz. Bu güzel gününüzün kutlu olmasını diliyorum. Başkanımıza da bu güzel çalışmalar için de teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bizim de 10 Ocak İdareciler Günümüz bugün. Beraber kardeşliğimizin bu şekilde devamını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.